Buz Krallığı'nda Büyük Meydan Okuma Yarışı. Kuzey Kutbu'nun derinliklerinde, bembeyaz buzulların arasında bir Eskimo köyü vardı. Bu köyde yaşayan Eskimolar, yılın en soğuk günü geldiğinde bir gelenek düzenlerdi. Bu geleneklerine Büyük Meydan Okuma Yarışı adını vermişlerdi. Bu yarışta en cesur ve hızlı dört Eskimo, özel kızaklarıyla buzulların üstünde yarışırdı. Bu yıl yarışa katılacak kızaklı yarışçılar yerine kutupların koruyucusu olan dört cesur polis aracı büyük meydan okuma yarışına katılacaklardı. Dört cesur polis arabası olan Alev Gücü, Doğa Gücü, Mavi Güç ve Ay Gücü büyük meydan okuma yarışına katılacakları için çok heyecanlılardı. Yarışın başlangıcı. Köy meydanında herkes toplanmıştı. Yarış pisti, donmuş bir nehirden başlıyor, buzulların arasından geçerek Işıklar Zirvesi adı verilen yüksek bir tepenin etrafında sona eriyordu. Hakem olarak köyün bilge kadını, yarışmacılara kuralları hatırlattı. "Doğanın gücünü kullanabilirsiniz ama birbirinize zarar vermek yok." Hakemin düdüğüyle yarış başladı. Alev Gücü, sıcak alevlerle hızlanarak ilk sıraya yerleşti. "Kimse beni geçemez," diye bağırıyordu. Doğa Gücü, yol boyunca küçük çiçekler ve otlar büyüterek hızlanmaya çalışıyordu. Ama buzun sertliği onu biraz zorluyordu. Mavi Güç, su gibi akışkan bir hareketle hızla kayıyordu. "Buzla uyum içinde olan kazanır," diyerek kendine güveniyordu. Ay Gücü, tepenin gölgeli bölgelerinde ay ışığını toplayarak yoluna devam etti. Sessiz ama hızlıydı. Işıklar Zirvesi'nde büyük çekişmeyle devam eden yarışın en zorlu yeri, tepeye tırmanıştı. Alev Gücü, sıcağı sayesinde yolunu açıyordu ama bu, enerjisini çabuk tüketiyordu. Doğa Gücü, bitkileriyle kendine sağlam bir yol yapmaya çalışıyordu. Ama yeterince hızlı değildi. Mavi Güç, buzun üzerinde zarifçe süzülerek en iyi yolu buldu. "Burası tam benim alanım," dedi. Ay Gücü, gece vakti hızlanarak zirveye doğru atıldı. Nefes kesen finale yaklaştığımızda, son düzlükte herkes gücünü sonuna kadar kullandı. Alev Gücü, son bir alev patlamasıyla hızlandı ama bu onu biraz dengesizleştirdi. Doğa Gücü, bitkilerle kendine kısa bir yol açtı ama yeterince hızlı değildi. Ay Gücü, ay ışığından güç alarak atağa kalktı. Ancak mavi güç, buzla tamamen uyum içinde, rüzgar gibi hızlanarak bitiş çizgisini geçti. Köy halkı büyük bir coşkuyla Mavi Güç polis arabasını alkışladı. Yarışın ödülü, buzdan yapılmış bir taç ve tatlı bir ikram olan dondurulmuş bal şerbetiydi. Mavi Güç polis arabası, bu zafer, buzun ve doğanın uyumuyla kazanıldı. "Hepimize ne kadar uyumlu olursak o kadar güçlü olduğumuzu hatırlatsın," dedi. O günden sonra Eskimo köyünde herkes bu yarışın hikayesini anlatıp durdu ve her yıl yeni meydan okumalar için sabırsızlıkla beklediler.